Dişini çekmeyeceğim mi?
Çekmeyelim.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bilin bakalım Karaca neden ağlıyor? Oğuz sen ne yapıyorsun orada, ayıptır sorması. <laughs> Kolay gelsin Oğuz. Arkadaşlar bugün ne yapıyoruz biliyor musunuz? Karaca'nın dişini çekiyoruz. Karaca'nın ikinci dişi. Birinci dişini çekerken hiç ağlamadı ama ikinci dişini çekerken biraz korkuyor.
Anne.
O yüzden bir dişini gösterelim mi arkadaşlar? Bakın arkadaşlar, Karaca'nın dişi pizza kulesi gibi oldu artık. Yamuldukça yamuldu ve inanamayacaksınız ama arkadan dişi çıkmış. Yeni dişi çıkmış.
Ede.
Efendim canım. Ama eski dişini sökmemiz lazım. Bakın sağlıklı dişler için diş fırçalıyor. Oğuz fırçala, nasıl fırçalanıyor diş? Göster arkadaşlara. Merhaba arkadaşlar de. Oraya sokulur mu lan pis? <laughs> Oraya sokma. <coughs> Şimdi Karaca'nın dişini güzelce çekiyoruz.
İstemiyorum. İstemiyorum. Anne istemiyorum.
Neden istemiyorsun? Hadi kızım gel.
Yemekten sonra çekelim mi?
Olmaz. Hayır. Hayır, bu halde yemek yiyemezsin. O kadar çıkmış ki resmen yemeğin içine düşecek artık dişi.
Ama korkuyorum.
Yemekle birlikte yutacak. Ben akşam diyeceğim ki Karaca gel hadi yemekten sonra dişlerini çekelim. Ağzını bir açacaksın. Aa dişin gitmiş, yutmuşsun gitmiş, anlamayacağız bile. Sonra kakandan çıkacak.
Korkuyorum.
Hayır, hiç korkacak bir şey yok. Sen çok güçlü bir kızsın. Bunu başarırsın. İlkini başardın. Bunu da her türlü başarırsın. O yüzden şimdi güzelce dişimizi sökelim.
Ama anne ben çok çok korkuyorum.
Anneciğim korkmak kötü bir şey değil. Korkabilirsin. Hepimiz korkuyoruz. Bazen ben de korkuyorum. Bilmiyor musun sen? Her şeyden korkabiliriz. Ama önemli olan kendimize güç verebilmemiz, korkumuzu yenebilmemiz. Sen nasıl korkularının üstüne gitmeyi biliyordun? Öğrenmiştin. Hatırladın mı? Derin bir nefes al. Bir daha. Bir daha. Sakinleştin şimdi birazcık. Hadi gel. Şimdi bir kere sarılalım. Tamam, şimdi artık. Gel bakalım. İple mi çekelim? İple çekelim mi? Bak, bak nasıl biliyorsun? İp bağlayacağız. Kapıya falan takmayacağız tabii ki. İp bağlayacağız. 1, 2, 3 diyeceğim, çekeceğim, bitecek. Kırmızı ip bağlayalım mı? Olur mu?
Neden?
İpin dişini çekmek için.
Ama anne ben yine de korkuyorum.
Sok dişini aynaya bakarak. Geçir. Heh, heh. Arkasından sok. Dur. Şöyle. Dur biraz daha küçülteyim.
Sokmadım, çok büyük oldu.
Evet, büyük çok.
Anne çok korkuyorum.
Heh. Bak bunu dişine geçireceğim.
Bir şey olmaz.
Sonra kenarlardan böyle daraltacaksın, tamam mı?
Çok küçük oldu şimdi de.
Anladın mı? Heh, yap, yap.
Neyi kesti?
Tak.
Kestim Bayı.
Köpek balığını kestin sen.
Dur. Dur aşkım.
Ne anlatıyorsun oğlum sen?
Anladın mı demek? Dur. Dur. Heh.
Anneciğim orası su bak, su yere basacaksın, ayaklarını ıslanacak.
Geçir dişini. Ben yardımcı olayım.
Geçiyor, elime yapıyor.
Anneciğim ayağın ıslanacak dedim, gittin bastın
Elime yapışıyor.
Evet dur.
ya Oğuz.
Tükürüklerden.
Dur bak. Dur anneciğim sen.
Ben kendim yapacağım.
Anneciğim elin değiyor şeye, dur. Heh. Şimdi sen.
Oğuz tuvaletin üstüne koymuşsun diş fırçasını.
Ha, dişlerini sık şimdi. I yap, I yap. Ha. Şimdi o ipi böyle bir tarafından tut, çek. Bak şöyle. I yap, ağzını kapatma.
Anne bir şey söyleyeceğim.
Anneciğim çıkıyor konuşunca. Çık konuşma. Soka bak çıktı gene. Çekiyorsun, öne doğru çekiyorsun, yanlara doğru çekeceksin.
Anne.
Dur bir dakika. Heh.
Anne.
Sık şimdi.
Boşuna
Ağzını ya konuşma.
ağladım değil mi?
Evet.
<laughs> Ama dişi hala çekemedik.
Ben sana diyorum. Aç ağzını bir.
Anne. Anne, anne, anne.
Acımadığının fark et. Bu dişin mi? Ana pardon.
Oluyor, oluyor.
<laughs> Tersime geldi.
Neden kokuyorsun sen ya? Sen neden kokuyorsun ya?
Sen o zaman şeyi tut, ben ipi sıkayım.
Abla kokuyor ya.
Dişi sık.
Ablan korkuyor diye mi korktun sen de?
Buradan kokuyor ama.
Oo, ablan korktu mu?
Buradan.
Gel bakayım. Karaca lütfen aç bir.
Anne bari peçeteyle çek.
Tamam aç ağzını. Çıktı. Çıktı çıktı. KARACA'NIN dişi çıktı. Tükür. Çıktı. Anneciğim dur. Heh. Al peçete al.
Anne ağzımı çalkalacak.
Çıktı çıktı. Çalkala. KARACA'NIN dişi çıktı.
Anne ağzını eline su ver.
Peçetenin içinde kaldı. İşte işler bu kadar.
Birazcık acıdı.
Arkadaşlar bir saat ağladığına değmedi. Resmen bir saat ağladığına değmedi.
Hadi.
Al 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 al. Aynaya göster bakayım bir dişini. Aynaya, kameraya. Kameraya. Boşluk. Çünkü göremezsiniz artık diş yok. Heh, şunu peçeteyi tut ki. Bak Oğuz ablanın dişi çıktı, gördün mü? İşte bu kadar, ağladığına değmedi. İşte bu kadar.
Aha.
Karaca, ne hissediyorsun?
Birazcık acıyor.
Birazcık acıyor. O kadarcık olur canım.
%0 acıyor.
%0 olursa hiç acıyor olmuyordur ama.
%1.
Ama çok güzel oldun. Bir göstersene Karaca kendini bize. Aa, Karaca çok tatlı oldun ya.
Anne kanıyor mu?
Kanamıyor. Kanaması geçti peçeteden anlamıyor musun? Tükürüğün oluyor sadece. Arkadaşlar KARACA'NIN dişi, arkadaki dişi çıkmış.
Bak bak.
Yeni gelen dişi. Aç bir yakından göstereyim.
A, M, O,
Heh, öyle değil, öyle değil. Şöyle açık. Aa yap bir de.
A.
Bakın resmen arkadan dişi çıkmış. Eski dişi daha duruyor.
Dişi.
Evet dişi çıktı. Kutuya koyduk gene dişini. Artık 2 eksi 2 dişli kızsın ama yeni dişlerin geliyor.
Dişi uyucu diş.
Evet.
Yani bu dişi.
Çıkacak.
Şimdi üst dişleri çıkacak. Bakalım üst dişleri nasıl çıkacak.
Anne şu dişleri çıkacak.
Onlar üst dişlerden sonra çıkacak anneciğim. İlk bebekken dişleri nasıl çıkıyorsa ondan sonra sırayla öyle çıkıyor. Tamam mı?
İlk bu diş mi çıktı benim?
Evet. Tek dişliydin sen Karaca. Hep böyle tek dişin vardı. Öbür dişin çıkmamıştı. Bir tane dişin çıkmıştı.
Bu çıktı. Bu çıktı.
Sonra evet bir tane tek dişli kızım diye seviyordum ben seni böyle.
Bu çıktı. Sonra şunlar çıktı.
Oy benim tek dişli kızım diyordum.
Daha arkada diş çıkıyor zaten.
Çıldırmadı.
Bir şeyleri kemirip.
İyi, hayırlısı olsun. Hayırlısı uğurlusu olsun. Yeni dişin inci gibi olsun. Seni çok seviyoruz.
Anne gerçekten şuradan inci gibi bir diş çıkıyor.
Evet, yeni dişlerin inci gibi anneciğim. Seni çok seviyorum. Bay bay.
Hatta dişimi fırçalamama bile gerek kalmayacak onları.
Allah Allah, o kadar da değil. Fırçalamazsan sapsarı vampir dişine dönüşür dişleri.
Yok artık.
Görürsün bak. Hadi gel.
O bir yıl bekledikten sonra olur.
Yani.